Güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu gösteren yedi işaret. Bakın bakalım bu yedi işaretten kaç tanesi sizde var, kaç tanesi yok. İnşallah hepsi vardır. Takipçilerimin güçlü karaktere sahip insanlar olmasını isterim. Eğer eksikleriniz varsa giderin eksiklerinizi ve güçlü karaktere sahip bir insan haline gelin. Bu işaretler neler? Hemen veriyorum. bir. Yenilgileri tekrar ayağa kalkmak için fırsat olarak düşünürsünüz. Bütün her şeyi planlamanıza rağmen, çok çalışmanıza rağmen başarısızlıklar olur, hatalar olur. Siz hatalarınızdan ders alıp yürümeye devam edersiniz. Çünkü siz güçlüsünüz. Yenilmekten ve başarısız olmaktan korkmazsınız. Endişelerinizin sizi esir almasına izin vermezsiniz. Siz şunun farkındasınız. Hatalar deneyimdir ve her bir deneyim gelecekte başarılı olmanız için bir hazinedir. Bundan dolayı her düştüğünde inancını kaybetmeden yeniden ayağa kalkıp devam etme gücü bu insanlarda var. Bu özellik sizde var mı, yok mu? İki. Hayatınızdaki insanlar konusunda oldukça seçicisiniz. Neden seçicisiniz? Hayatıma aldığım her insan beni geliştirecek ya da beni durduracak. Beni iyiye ya da beni kötüye götürecek. Karakterli insan bunu biliyor ve yanlış insana dur diyor. Almıyor onu hayatına. Önce ölçüyor, tartıyor, ne katar, ne kazandırır, ne kaybettirir. Ona göre hayatına insan alıyor. O şunun farkında. Arkadaşını seçmek, geleceğini belirlemek. Akıllıca. Bu özellik sizde ne kadar var? Var mı, yok mu? Üç. Cesursunuz. Şunu çok iyi biliyorsunuz. Cesareti olmayan adamın başarısı da olmaz. Bir insanın yapabileceği en büyük keşif nedir? Yapmaktan korktuğu bir şeyi yapabildiğini görmektir. Siz bunun farkındasınız. Kaçmak yerine risk alıyorsunuz. Riskin olduğu yerde başarının olduğunu biliyorsunuz. Çünkü hayat size ne zaman güzellikler sunacak? Korkularla yüzleşme cesareti gösterdiğiniz zaman. Siz bunun farkındasınız. Bunlar şunu çok iyi biliyorlar. Cesaret korkudan ölmektir ama yine de korkunun üzerine gitmektir. Bu nedenle çıktığınız yolculukta adımlarınızı atarken titrek adımlarla korkarak atmayın adımlarınızı. Ses getirecek şekilde, güçlü bir şekilde atın adımlarınızı. Karakterli insanlar böyle yaparlar. Bu özellik sizde ne kadar var? dört. Güçlü bir karakteriniz varsa bahane üretmezsiniz. Felsefeniz şudur. Bahane üretme, kendin için çözüm üret. Ve bir insan bir defa bahane üretti mi zamanla bunu alışkanlık haline getirir ve sürekli bahane üretmeye başlar. E tabi bunun sonucunda da atalet, tembellik ortaya çıkar. Eğer harekete geçemezseniz ilerleyemezsiniz. Sonra yaparım, yarın yaparım, nasıl olsa daha zamanı var.
Ve böyle baktığım zaman bahane üretmek harekete geçmekten daha kolay. Güçlü karakterli insanlar kolayı değil zoru seçer ve harekete geçerler. Nike'ın reklamlarında sürekli söylendiği gibi sadece yap. Konuşma, bahane üretme, mazeret üretme, sadece yap. Bu özellik sizde var mı, yok mu? beş. Duyarsızlıktan nefret edersiniz. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın, yaşamasın. Bir yanlış varsa, bir eksik varsa, bir kusur varsa bunun düzeltilmesi lazım. Görmezden gelmek doğru değil. Bu durum başına dert açsa bile bunlar duyarsız kalamazlar. Bu özellik sizde var mı, yok mu? altı. İlgi çekmek için uğraşmazsınız. Beni övsünler, yalnız kalmayayım, etrafımda insanlar olsun, bütün gözler, bütün ilgi benim üzerimde olsun. Bunların böyle bir derdi yok. Çünkü bu insanlar başkalarının ilgisine ya da ilgisizliğine bağımlı değil. Onlar kendi kendine yetiyorlar. Bu özellik sizde var mı, yok mu? yedi. Boş laftan hoşlanmazsınız. Ve şaşırırsınız, insanlar nasıl böyle bomboş dedikodu yapıyor, saatlerce boş boş çene çalabiliyor, vakit öldürebiliyor. Şoktasınız. Çünkü karakterli insan boşa geçen zamanın geri döndürülemeyeceğinin farkındadır. Boşa geçen bir dakika bile onun için önemli ve değerlidir. Bunu yapabilen insanlar çevrelerindeki insanlardan ayrılıyor ve fark oluşturuyor ve daha başarılı oluyor. Bir bakın kendinize, bu özellik sizde var mı yok mu? Evet arkadaşlar, eğer bu yedi madde sizde varsa güçlü bir karaktere sahipsiniz. Ve hayatın içinde yaşadığınız bütün zorluklar, sıkıntılar, problemler sizi gideceğiniz yoldan kolay kolay döndüremez. Bu konuda nasılsınız, ne durumdasınız yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.